Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oyn oynuyoruz. Yanımda Aras var. Ses ver.
Ah lele ah lelas.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada ikimiz video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada ikimiz video çekiyoruz. Şu an mutluluktan havaya uçuyor. <laughs>
Evet. Bu ara şey ilk bu benim ilk şey ne ya?
Evet arkadaşlar, şu kupamızı alalım hemen.
İlk videom bu. Çünkü karakterlerimi görmüş olabilirsin. Böyle karakterlerim.
Bak, Dynamike'ı alıyorum çünkü bombacı mülayim.
Neden aldın oğlum?
Dynamike bombacı mülayimdir.
Başka alamıyor muyuz?
Ha, şu, ha, şu stadyumdaki kafayla açma challenge.
Evet, hazıra basıyoruz.
Hemşireceğim.
Ne? Zaten sen de, senin şeyinde videonda gösterdim oğlum ben. Hı? Hayır oğlum, kaç oynuyor? Hayır hayır hayır. Hayır.
Arkadaşlar Kaan otuz bir abonede yüzünü gösterecek. Aa, D N M'ye Kevin kostümü geldi. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Oğlum ben sekiz kere üst üste kazanmışım lan.
Hı.
Sen rekoru geçeceğim yakında Edgar'la.
yirmi altı şeyi geçebilir misin oğlum sen? Karlı Karlı Karla yirmi altı yirmi altı şey yaptım ya ben.
Ejderha! Karı ne diyor oğlum?
Sen benim
At lan bir yere. Bir yere topu at.
attım.
Biz at değiliz.
Attım attım attım. Oy, yeni taktik buldum.
Ne?
Hiçbir şey.
Ah lele lele ah lelas gibi dönmek.
Vırr, bir rop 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 rop.
Ben de.
Edgar,
Şibidi tuvalet mi yoksa creeper mı? Bence osuruklu tuvalet.
sen neden bilmediğin yerlere atıyorsun?
Oğlum ben efendim Karl.
Nasıl attı? O atamaz, o atamaz, atamaz.
Bende lan o. Bende. Bende. At. Hadi lan. Oluyordu. <laughs> El Primo'ya geldi.
Atamaz, atamaz.
El Primo'ya geldi. El Primo şu an hareket dahi etmiyor. Oğlum gol oluyor.
Bismillah. Dus bu bu dus bu doma doma doma.
Gol. Bakka saka sacat. Kampas kampas.
Ver pas. Oğlum oynasana.
Ver. Aa oğlum dur.
Ver pas bana. O zaman ver pas bana.
Al.
Ben senin atacağın yeri var ya.
Yanlış yere verdi. Yanlış yere verdi.
Yani.
Messi. Messi Messi. Ankara Messi Gara Messi. Ankara Messi Gara Messi.
Topu atacağın yeri kaptırdık topu oğlum.
Ankara Messi uçtu. Oğlum. Top köşeye gidiyor. Mortis King of Tuna.
Ver pas, ver pas.
Ay tuttum tuttum.
Oy oy oy.
Oh, what the...
Benim canım çok az. Önden git.
Benim çok fazla var.
Brawl ilk şeyimi yapıyorum şu an.
Neyine?
İlk defa şey burada şey sprey şeyi kullandım. <laughs> O yere çizdim ya şunu.
Neyine? Sprey.
He, onu ilk defa burada kullandım.
Hı.
Yani o öyle kullanmıyorum ben sprey. Çok.
Hop. Oğlum yanlış yere attım.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz? Gol yedik lan. El Primo.
Bu Primo mu olmuş?
<laughs> El Primo oldu sana. Şey Primo. Oğlum El Primo gol attı lan.
Lan o kadar sen varsın olsa Mortis var lan orada. O nasıl atıyor ama? Dalga geçtik o kadar. Mıştık.
Oğlum.
Hayır hayır olmaz o.
Oğlum. Adam ikinci defa gol attı lan. Tezgah lan bu.
Adam adam öyle bir şey mıştı ki.
Oğlum adam üçüncü defa gol attı lan.
Adam bize dalga geçti.
<laughs> Kaan da yere bir sü sümük gibi yapıştı.
Adam bize de
Kaan yere sümük gibi yapıştı lan.
Kor gitmiş dokuz kişi öldür.
Ne diyor?
O sırada bir şey.
Ben bombacı mülayim alıyorum.
Alma.
Alıyorum.
Çabuk
Allah'tır. Kormaktır.
Fuş. Fuş fuş fuş. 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 Fuş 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 fuş. Oğlum sen neden şey benim tabi benim telefonumda ya da tabletimde şey neler var videosu çeksin olsun.
Ha çekebilirim olur.
Bu şey bundan sonra bir tane daha video çekelim.
Oğlum ilkten de gol yemeyiz ya.
Çekebiliriz.
İlkten de gol yemeyiz.
Dakika bir gol bir attılar.
Harbiden.
Dakika bir gol bir yani.
Allahu Ekber.
Bu nasıl tezgah olduk. Aa to
Ya oğlum şöyle boşuna mı attım lan ben?
Nasıl? Adam
Oğlum sen nereye atıyorsun?
ama atayım dedim öyle havalar.
Oğlum havaya nereye giriyorsun? Zaten sen havalı değilsin.
Bu o kadar bir şey diyeceğim. Ben bu karakteri nasıl çıkardım söyleyeyim mi?
Nasıl? Kutudan mı? Ama sen değilsin benim.
Hayır. Hayır babam çıkardı.
Ne?
Gittim dün gittim şey yaptım. Baba bir tane kutu açsana dedim babama.
Kaç yazdı?
yedi yazdı. Benimki de yedi yazdı zaten.
Oğlum bende on sekiz yazdı.
Oğlum ver lan. Ver pas. Versene oğlum pas ya. Bu vermiyor. Uy adama tek attım lan.
Ben attım.
<laughs> Adama tek attım.
Oğlum canım.
Ve dayandım. Ben dayanırım.
Oğlum o senin canın değildi ki.
Ben dayanırım.
Oğlum ben süperimi attım da tekrar süperim de oluyor. Bir dursana bak. Hop. Bak kalsın.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Bana ne yapıyorsun? Neyse ben atıyorum gol.
Oğlum ben sen bir defa gol at diye verdim oğlum.
Oğlum ben üç defa attım lan, ne diyorsun?
Nasıl üç defa?
Bu üçüncü oldu lan.
Ben bir defa gol atmadım.
Oğlum altı kişi öldürmüşüm.
Sıfır ölmüşüm, ben dört kişi ölmüşüm. Ay dört kişi <laughs> öldürmüş, öldürmüş.
Ölmüşüm. Dört kişi ölmüşsün. <laughs> Dört kişi ölmüş.
Öldürmüş.
Yedi görev tamamlandı lan bende.
Nasıl oğlum? Ben daha bir görev tamamlayamadım.
Bak. Bak bir.
Bir görev tamamlamış.
O. Evet arkadaşlar, şimdi hediyeler patır patır yağacak. Aldım kulüpleri.
Mulu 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 mulu.
Onlar arkadan.
Ya benim kaç param yok?
Anime ananas.
Yok. Benim, benim görev yapmam lazım. Kulüp oluşturacağım.
Şey, Kaan benim altınım kaç?
He?
Altınım elli. Altınımı yüz yapmam gerek. Ben bu kulüpten çıkacağım.
Nedir?
Oğlum ben kulüp oluşturacağım paramı. Senin paran kaç? Hayır, hayır karakterleri tıkla. Bir karakter tıkla. altı yüz seksen sekiz. Evet arkadaşlar, hediyenin takır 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 yağdı o ana geldik.
Oo yedi dakika olmuş.
Hediyeler yok lan.
yedi dakika olmuş. Dur lan. Hı?
Oğlum hediyeler yok lan.
Nasıl ya? Çık gir. Tabletindeki şeyleri şimdi göstersene bir. Biz biraz.
Hayır.
Tamam.
Ama başka bir.
Dur lan. Sana şey video.
Evet sushi.
Oğlum sushi yazsana. Şey kazanalım. Bana şu an bin tane şey lazım. Proses parası. Neden söyleyeyim mi?
Oğlum.
Kulüp oluştur.
Oğlum.
Ne?
Söyle. <laughs> Tezgahlandı.
Lan!
Söyledi şarkımızı. Ya oğlum ne oldu lan az önce? Bu milyonda bir gerçekleşir. Bu milyonda bir gerçekleşir.
Seyirciler gelmiş de çok iyi. Oğlum boyasana. Açabiliyor musun?
Nasıl açabiliyorum lan?
Boyu açabiliyor musun?
Oğlum yirmi dört elmasım var. Nasıl açayım?
Hayır oğlum. Açabiliyorsun ya oğlum. He.
Oğlum ben ne? Ben bir video durdurup çık gir yapacağım. on dokuz lira mı Dynamite'ın bu kostümü?
Alsana. Bir de on bir de on dokuz kuruş diyorlar.
Alsana.
<laughs>
Kuruş. Evet lan çok iyi.
Bir de bir, bir kuruş diyorlar. Bir de bedava diyorlar.
Ne diyor oğlum ben bilmiyorum.
Keşke buz ışık... Ben bir şey diyeceğim. Buz ışık yeri geri gelecek yani. Kesin. Çünkü bak.
Nereden kim dedi?
Bak çünkü buralarda buz ışık yılının şeyi var kostümü. Onun için buz ışık yılı şeyini falan diyor. Annem gelmiş. Videoyu ben durdurayım mı?
Şu, evet.
Başlayalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar baktım mağazaya hiçbir şey yok.
Şey bir şey olmuştu az önce, neyse.
Bakın hatta. Neyse maça girelim belki sonra çıkar.
Ne koyayım ben şeyimi? Profil şeyimi.
Şu mu?
Ha bu buz ışık yılı lazım diye bak. Bana geri gelecek o.
O. Oğlum onu açmak için buz ışık yılını tamamlamak gerekiyor. O silinmiyor.
He?
Silinmiyor. Bak.
Lan bu çok iyiymiş, daha yeni gördüm.
Oğlum sen de niye böyle şey var lan?
Ee? Neler? Ding ding.
Ding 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 ding. Nigina nigina. Uganda kutuplardayım.
Hoca tut. Hello.
Evet hadi kan.
Ne?
Aşama seç.
Ne? Ne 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 diyor?
Aşama ne? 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 Ne?
Aşama var mı oğlum sende? E yokmuş oğlum sende. Bin kupa lazım. Bravo iyiymiş.
Oğlum man.
Ya hayır, Bravo oynamayak ya bir kere de.
Oğlum.
Sansür koyuyoruz o M A L dediği şeye. Ne diyor? Bu dulu dulu dulu.
Uy. Çok. What? Kaan ne yapıyorsun acaba?
Ne yapıyorum acaba? Gol atmaya çalışıyorum acaba? Pas verdim abi.
Geceleri iz. Oğlum niye pas veriyor?
Ama pas veriyorum. O da sana pas veriyor. Bak sen almadın bu topu.
Uy.
<laughs> Yaklaşmayın lan. Yaklaşma. Yaklaşma lan.
İndiyorlar Ankara'nın.
Yaklaşmayın lan buraya.
Kimseyi öldürmeyin lan. Gol attım.
E ben öldürdüm. En azından şeyimi kasıyorum ben şu an.
İndiyor.
Indikonda viva.
Oy. Oğlum az önce milyonda bir yaşanan bir şey oldu lan bana. seksen tane star hediyesi arka arkaya geldi.
Evet. Go.
Uy!
Oğlum şunu bir öldüreyim lan.
Uy!
Ya ışınlanıp alacaktım.
Neyse kanka.
Neyse bir şey olmaz. O yıldız kim? Helva kim?
Yıldız kömür.
Yıldız kim?
Oğlum ikimiz aynı kişiyi öldürmüşüz ama benden çok hasar vermiş.
otuz bir otuz bir. <coughs>
Oğlum gülme. Tekrar bakalım. Al sushi.
Ben açayım mı bir tanesi?
Aç.
Uy.
Hadi devam.
Basın bir defa.
Sonunu ben açtım. Tamam. Oh, oh!
Uy.
Bu ne lan?
Ondur lan.
Bu ne?
O ne? Ne oluyor oğlum o?
Aksesuar. Aksesuarmış aksesuar.
Şey sandım lan, bu geri mi geldi oğlum?
Ben de, ben de wasabi zannettim.
Geri mi geldi oğlum bu wasabi dedim.
Ben de wasabi zannettim.
Sence ben kaç kupayım?
Wasabi. dokuz
Ama kaç? dokuz bin.
dokuz bin yetmiş dört.
Hile ya.
<laughs> Öyle bir şey oldu.
Abi hile abi.
Öyle bir şey oldu sanıyorum.
Sen buraları almışsın. Buraları buraları buraları.
Oğlum ben telefonda otuz iki bin kupayım, ne diyor?
otuz dört değil miydi oğlum?
otuz bin.
Şşş. Bir gelir misin?
İyi.
Bir şey demek istiyorum kulağına. Tamam ben şimdi istiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Bye bye.
Heh. Benim de videom bitmiştir. Bye bye.